Canları az.
Lag var abi felaket. Bir daha var ya. Artık
Bir daha düştü. Mavi üstünde.
İşaret geldi ben alayım. Kayıt al. Barbie alabiliyorsan sen de kayıt al.
Alayım.
Emre sen de al. Hepiniz alın kayıt.
Evet evet.
Alıyormuşum lan zaten.
İyi olur.
Tamam. Durduruyorum kardeş.
Kimse yok.
Gelen gö gelen görmedim ben.
Ben alıyorum ya da ben alıyorum. Ben görevdeyim. Siz rahat rahat oynayın.
Ben aldım ben aldım ben aldım ben aldım. Evet aldım mı tamam.
Görev tamam. Ben parayı sepete bırakıyorum. Paramız çıktı. Erken gidenler bıraksın. En son ben geliyorum. Siz bırakın ben alayım. Var bile adamlar.
Buradan bir U A V'yi alalım.
Parayı da yetmezse.
Alamadım.
Orada da var para. Kim geliyor mu?
Evet abi.
Geliyor abi.
Geliyorum geliyorum.
Elimin hiç ayarı yok ha, bana güvenmeyin.
Ben de ya ne zamandır girmiyorum.
Önümüz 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 burada adam.
Geliyorum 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 geliyorum.
İki kişiler. Canları az.
Lag var ha felaket.
Merhaba.
Kırdım onu, içeri gir alacaksın.
Oğlum dur.
İki tamam.
Bence alt katta bunlar.
Pazar ayak sesi, alt kat ayak sesi.
Kat temiz.
Kırdım alt kat.
Gel.
Öldü galiba. Tamam bitti o.
Adamlar burada bak abi, attım bizim kuleye geldiler.
Evet evet aşağıya oynadı.
Geldiler.
Üstümüze adam indi.
Çatıdalar.
Çatıya adam indi.
Çatıdalar.
Çatıya adam indi.
iki üç farklı grup var orada. Helikopter de inmişti çünkü abi. Dikkat edin bak burada da var.
Çatı bir tane daha.
Beyler çatı iki.
Çatı bir tane daha.
Çatı iki ben düştüm. Çatı iki atlıyor. Bir tane daha var çatıda.
Öldü. Vurduk. Bir tane daha var. Tamam tamam.
Var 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 bir tane daha var. Sonra aşağıya geldiğimiz yere bakmamız lazım. Stronghold'da helikopter indi. Süper perke almaya indi onlar.
Evet evet. Ona indi abi.
Çatı düştüm burada kenarda yatıyor. Atladı.
Tamam.
Aldım.
Vurdum. Vurduk öldü.
Harikasınız. Kaldırın.
Geliyorum. Ben seni geliyorum almaya abi.
Beyler sepetten, sepetten hemen bir cluster ya da strike alın. Para kimde?
Ben de.
Ben de, var.
Aydın sende.
Ben de.
Attım parayı da şuraya. Şunu da geçerken alın.
Abi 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 adam var burada.
Pazara adam indi. Geldi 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 aşağısı geldi. Düşürdüm birini.
İçeride burada adam.
Yani.
Vurdum biraz. Tamam o da gitti. Öldü.
İyi.
Arkadan Stronghold'dan vuruyorlar. Kuleden atıyor.
Atladı.
Kuleye atın strike'ı.
Atladı kule.
Tamam.
Burada da var adam arkanızda.
Aşağı bakın. Bir kişi arkaya baksın, bir kişi aşağı baksın. Aşağıdan üç kişi gelecek.
Tamam tamam tamam.
Öldürdüm. Öldürdüm de başka biri sıkıyor.
Helal.
Hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada. Kırdım.
Üç numarada adam var.
Geliyorum geliyorum. Geldim geldim.
Var.
Geldim.
Bunlarda special var, dikkat edin.
Evet evet.
Buradan geliyor, biri buradan geliyor.
Vurdum birini abi. Öldü.
Bravo.
Başka nerede? Ha, geliyorlar geliyorlar. Burada a, a, onu da vurdum. Tamam.
Okey. Havada
Pazara adam indi.
Arkaya geldi.
adam olabilir. Havada havada burada bakın havada.
Emre önümüzde.
Drop şeyde.
Öldü. Helal oğlum. Kırık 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 canı bir.
Ben drop'takini oynadım.
Burada burada.
Ne tarafa gitti? Böyle her zaman işaretleyin.
Bilmiyorum nereye. Burada öldü drop'taki. Aynen işaretleyelim aynen.
Burada adam var.
Arkadan geliyor. Kontrol önü.
Bana yardım. Buraya.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Geldim geldim geldim. Burada mı?
Şey topların orada adam. Topların orada.
A- adamlar indi.
Az canı var. Tamam alıyorum ben onu.
Buradalar ha, hepsi burada.
Öldü tamam temiz. Öldü öldü.
Vurdum ikisini de Emre.
Biri daha var ya. Burada ayak sesi duydum ben.
Aldım aldım aldım.
Tamam topladın sen. Aa, nereden sıkıyor?
Çatı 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 biri şey kontrol çatı kırdım.
Kontrol at. Çatı çatı çatı. Kontrol çatı. Tamam tamam. Pazara oynadım tekrar.
Ee, arka taraftaki sepetten bir cluster ya da şey alın. Hemen e, ko-
Strike var.
Hemen gidiyorum almaya.
kontrol çatıya atın.
Adamlar indi.
Önümüzde adam indi burada.
Paramparça.
Strike attım.
Abi ben alıyorum, bekle hemen. Nasıl falan lan. Abi ben strike aldım, haberin olsun.
A, e, kontrol çatı bakar. At kontrol çatıya.
Tamam,
Ha
Çatı temiz.
atacağım atacağım.
bizim adam var.
Şurada.
Çatı temiz, ben varım.
Bizim adam var. Ben de dönüyorum.
Şurada adam var. Bire, bire de bakın, bire bakın. Biri de atladı.
İleri, ileri adam indi. Bunun arkasına adam indi.
Atladı, sizin altınıza indi.
Tamam tamam tamam. Biliyorum hemen.
Em- Emre aşağıya indi şuraya.
Alt kat, alt kat, alt kat, alt kat.
Ad-, adam burada, burada, burada.
Evet.
Tamam tamam.
Bilmiyorum.
Geldim Murat abi. Önündeyim. Şey arkamda.
Buradalar. Ananı sikeyim, çok kötü yakaladı.
Kırık.
Tam da vurdu lan.
Aşağıda geldi.
Üç kişi. Kişiler, üç kişiler.
Helalsin ama Murat abi.
Aa yok, ikinciyi alamadım.
Ben abi. Kaçtım buradan.
Bir kişi de yerde yatıyor.
Kişi, orası dört kişi, ölmeyin.
Dört kişi orası. Ben geri çekildim bir tık.
Ölmemeniz lazım.
Bakın arkanızda drop'a adam iniyor.
Buraya topladım.
Çok iyisin.
Drop'a adam indi.
Ben silahlarıma iniyorum o zaman.
Burası şey, pazarda adam dolu. Bilginiz olsun. Pazara dikkat edin.
Pazar var kırık. Pazar kırık. Bak burada şurada attım.
Sarı ekip birkaç kişi var. O pazara giden dikkat et.
Burada orada da.
Pazar paramparça. Pazardaki one shot çadırın içindeki.
Para, paramparça. Abi bir kişi daha var pazar. Mermim yok.
Düşürdüm onu.
Aldım.
Tamam tamam.
Geliyorum pazara ya.
Ben de bunu aldım.
Helal. Netteyim.
Yukarıda düştüm. Yardım. Eğir yedim.
Paramparça Murat abi, paramparça.
beş üç. Bir U A V, bir tane de cluster alıp Fire Sale geldi. Herkes üstüne bir şeyler alsın. Gelin.
Alıyorum alıyorum alıyorum. Aşağı in.
Ne aldım?
İlk önce U A V ama.
Tamam ilk U A V tamam abi. Ben alıyorum U A V'yi.
Herkes, herkes birer tane U A V bassın.
Abi ben basayım U A V'yi.
Bas.
Bas bas birer tane. Herkes birer tane bassın.
Bastım bastım. Bastım ben. Ben bastım.
Tamam.
Tamam.
Bastım.
Tamam. Tamam.
Bakın buradalar. Clusterladım onları.
Ne yapalım? Ne yapalım Murat abi? Sen söyle.
Ya şimdi o clusterladığım adamlara doğru gideceğiz.
Oynayalım.
Orta çıkış var ya, oradalar.
Tamam. Buradalar buradalar. Paramparça biri.
Düştü.
Bu kadar çok iyi abi.
Burada içeri girdiler.
İçeri girdiler. Ben yaklaşıyorum biraz abi. Sağdan flankledim. Kayalıklardan.
Atıyor ya.
Soldan gel Aydın.
Buradan galiba bu.
Şurada şurada.
Düşürdüm o kutu arkasındakini, bir numaradakini.
Önümde de var.
Yerde smoke attı.
Burada da var. Önümde de var. Abi bak buraya da odaklandım. Bak burada da var. Destek bana.
Bir daha bir verdim. Yanınızda adam var, dikkat edin.
Burada.
Abi burada destek bana.
Oh.
Arkaya doğru kaçtılar.
Yedim.
Ben de kaçtım.
Sepete doğru gidiyor. Onları vurun. Buradalar.
Bir daha düştü. Mavi temizle Emre.
İşaret geldim ben onların arkasına.
Tamam ben de abi.
Bir tane daha olması lazım. Tamam. Bu önümüzdeki sepette fire sale bitecek. Koşun buradan hemen alın bir şey. Yetişemedim.
Tamam tamam.
Ben altı yüzü bıraktım.
Bu ne?
Nereden? Yukarıda yukarıda yukarıda.
Yukarıda mı? Helal. Tamam.
Murat abi arıyor onlar.
Hmm. Ben lazım bana.
Yağdırdılar onları. Biz mi yağdırdık? Evet, biz yağdırdık.
Az adam kaldı, alırız aslında. Hmm. Güzel.
Tamam burayı tutalım mı?
İşaretledim, orada birini gördüm.
Aynen burayı tutuyoruz.
Ne yapalım Murat?
Burayı burayı.
Alan bize
Burayı
Gel gel burayı
çok iyi.
tutuyoruz ya.
tutalım.
Son on iki kişi, tamam tamam.
Burada biri. Kafayı çıkarıp bakıyor.
Güzel.
Beyler ee, buradan buradan adam oynatmayın, tamam mı? Diğerleri zaten alttan prison'ın altına girecek onlar.
Tamam abi.
Oradan çıkmayacak.
Abi burada adam burada bak.
Vurun onu, ben bu tarafı tutuyorum.
Abi sakin sakin dur. Fena sıkıyorlar.
Buraya çok sıkan olmaya başladı. Cover'lan.
Aynen aynen coverlanın.
Geldiler geldiler. Paramparça paramparçalar.
Herkes buraya bakar oldu. Biraz unutturun kendinizi. Sıkmayın gerekirse.
Evet evet evet.
Kime sıkıyorsun orada? Murat?
Adam bizde ya.
Ben aldım ben aldım aldım aldım.
Adam mı var? Aldım.
Paraları bıraksanıza.
Aldım.
Paraları bıraksın herkes.
Adam burada adam.
Önümüzde adam burada abi, marketteler.
Vurdum vurdum vurdum. Düşmek üzere one shot. Basın iki kişi. Çok kötü.
Öldü biri.
Bravo bravo. Bir tane kaldı bir tane kaldı.
O da gitti. O da gitti.
Ya paraları bırakın kızlar.
Heh.
Nerede bu?
A acil bırakın.
Atıyorum abi parayı.
Attım.
Al abi.
on K vardı.
Tamam.
Attı.
Attım abi.
Tamam.
Ben şunu U A V alayım.
Okey.
Tamam yukarıdan gelecekler, uyanık olun.
Strike var. Alımı. U A V var.
Selfie e- eksik olan selfie'ni alsın.
Bak bak az önce bizi darlayanlar yukarı attı.
Evet evet yukarıda.
Vuruyorlar.
Tamam o.
Çok iyi çok iyi.
Hepsi burada içeride çıkacaklar. Ona göre cover alın.
Solda.
Evet evet cover alalım ona göre. Evet evet evet.
Gösterme abi.
Gel de alsanıza şuradan ya.
Göstermiyor tamam.
Shield'im kalmamış. Çok yedik herhalde. Air strike.
Hmm, Prison'ın yedik. Ben kaçtım bir tık geri.
Bunu attırmadı o piç attı. Nasıl oluyor? Yemeyin bunu.
Yemeyin yemeyin abi.
Evet.
Tamam gitti tamam.
Elde alabilen oldu mu? Yok.
Atladı burada burada çatıda da. Vurdum birini.
Bu da yakın adam yakın.
Markette burada burada burada. Tam parça.
Adam kutunun arkasında var.
Paramparça Emre Emre. Kalkanı yok tamam.
Aldım.
Adam düşmüş.
Kal Abi koruyorum ben koruyorum.
Burada burada.
Bomba attım buraya.
Yukarıda lan.
Tamam tamam.
Bekle, gazı ölecek o.
Tabi tabi çıkacak, eşek gibi çıkacak o burada.
Çak çık çak çık.
Arkasına dikkat edin, biri girdi galiba.
Burada.
Kamyon kasası, kamyon kasası olabilir.
Vurdum vurdum onu.
Da koyup da söyle, bu hayat ne kadar sürecek
Yakın.
Çektim.
böyle?
Nerede nerede?
Kartel deyip de geçme, bize güven de yanlışı
Burada bende. Şunun arkası.
Bunlara verdim.
seçme.
Geldim.
Kaç kere söyledik biz
Paramparça paramparça.
Hadi güle güle.
sana, bir türlü kulak asmadın lafımıza.
Hadi güle güle.
Hadi bırak onları, gel yanımıza. Gel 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 kartele gel, bilmiyorsan sana öğretirler. Gel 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 kartele gel, karteldekiler tüm kardeşler.
Abi güzel kayıt oldu ha. Kuşlar da iyi.
doksan beş kartel diye gelirsen şu anda L G E konuşmakta. Kartel yan yana can cana beraber. Almanya'nın caddelerinden al sana haber.